Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hazır tam mevsimiyken çok güzel bir karnabaharlı yemek yapacağım. Ee, açıkça söyleyeyim, bu yemek nasıl bir yemek olacak? Börek tadında bir yemek olacak. Karnabaharı hiç sevmeyen kişi bile bu yemeği yediği zaman içinde olanın karnabahar olduğunu anlamayacak. O kadar farklı, o kadar güzel bir yemek olacak arkadaşlar. Fırın yemeği daha doğrusu. Bizim evde de çok fazla karnabahar sevilmez, ne yalan söyleyeyim. Ama bu yemekten sonra herkesin çok sevdiği yemek haline geldi karnabahar. Ee, hemen yapımına başlayalım. bir buçuk kilogram kadar karnabaharımı yıkadım. Bu şekilde güzelce, e, ince ince ayıklıyorum. Ayıkladıktan sonra arkadaşlar kaynar suyun içerisine ocakta kaynamış olan, e, kaynamakta olan suyumuzun içerisine alıyoruz ve karnabaharlarımızı haşlamaya başlıyoruz. Yaklaşık on dakika kadar haşlanmaları yeterli olacaktır. Evet, on dakika kadar haşlanması yeterli gelecektir. Biraz yumuşadıkları zaman, e, karnabaharlarımızı çıkaracağız. Çok fazla yumuşatmayın, o zaman tamamen dağılıyor. Hemen haşlanmış olan karnabaharlarımızı tepsimize, cam te-, yemeğimizi yapacak olduğumuz, fırına gönderecek olduğumuz tepsimizin içerisine alıyoruz. Onlar birazcık böyle soğuyana kadar biz şimdi, evet, biz kenara alalım bu, e, harcımızı. Farklı bir sos yapacağız. Bir çay bardağı süt, üç adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt ve unumuzu ilave ediyoruz. Biraz maydanoz, ince kıyılmış maydanoz, kırmızı pul biber, karabiber ve tuzunu ilave ediyoruz. Bu sosumuzu güzelce karıştırıyoruz. Aşırı kolay bir yemek gerçekten, hani hiç vaktinizi almayacak. Böyle beş dakika bile hazırlama süresi yok. Ee, çayın yanında, yemeğin yanında, et yemeklerinin yanında her şekilde bunu kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hazırlamış olduğumuz sosumuzu tepsimizin üzerine boşaltıyoruz. Ve güzelce her yerine sos gelecek şekilde karıştırıyoruz.
yüz yetmiş beş dereceli fırına gönderiyoruz. Üzeri hafif pembeleşene kadar pişiriyoruz. Üzeri kızardığı zaman, hafif pembeleşip kızarmaya başladığı zaman çıkartıyoruz arkadaşlar. Üzerine rendelemiş olduğum kaşar peynirimi serpiyorum. Tekrar fırına beş dakika daha gönderiyorum. Üzeri tamamen, e, istediğim gibi kızardığı zaman, evet, bu şekli aldığı zaman yemeğimiz hazır. İster soğuk tüketin, ister sıcak tüketin, ister çayınızın yanına, ister et yemeklerinin yanına, isterseniz tek öğün olarak yanında bir çorbayla nefis bir yemek oldu. Gerçekten karnabahara hiç benzemiyor. Tadı inanılmaz güzel. Börek tadında bir yemek oldu. Ee, hakikaten yapmanızı çok tavsiye ediyorum. Yani nasıl buldunuz yemeğimi, o konuyla ilgili de bana yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Ee, kanalıma abone olmadıysanız da abone ol tuşuna basıp ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bütün tariflerim size o zaman bildirim halinde, e, gelecektir. Evet, biz yemeğimizi afiyetle yerken arkadaşlar, yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.